Ya hala bol giyiyorum ya. O yüzden çok belli olmuyor.
Ve sevenlerden iki şey beklerler. Birincisi kendileri hakkında güzel şahitlik etmek, ikincisi ise beraber yaşarken meydana gelen hukuk, ahirete mütalip olan hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Vesile birlikte okuyoruz. İkinci tekbirimizi alıyoruz. Allahümme salli Allahümme barik dualarını. Üçüncü tekbir aldığımızda özel duasını bilenler okuyor. Aziz Muhammed Salih Halil Havuz, merhum Murat Ramazanoğlu, merhumlar için duaya, er kişiler niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm. Allah rahmet eylesin. Evet, cenazelerimizi araçlarına alıyoruz.
Rahmetli meslektaşımız Murat Ramazanoğlu genç bir kardeşimizdi. E, bekardı. E, kuryeliğe yeni başladı. E, maalesef dün akşam e, bir trafik kazasında da kardeşimizi kaybettik. E, bu bizim için ilk acı değil, son acı olmasını da istiyoruz artık. Gerçekten kuryelik mesleği zor bir meslek. E, bütün gençlerimizi artık bu mesleğe yönlendiriyorlar. Çok para kazanıyormuş gibi e, son dönemlerde biliyorsunuz birçok televizyon kanallarında yüz bin lira, yüz elli bin lira para kazandığımız paranın hesabını yapıyorlar ama giden canımızın hesabını yapan yok. Bunun hesabını soran yok. E-ticaret firmalarının kurye açığını kapatabilmeleri için yalan yanlış yaptırdıkları e, haberlerin maalesef sonuçları bunlar. Hiçbir eğitimi olmayan e, gençler kurye mesleğinden daha çok kazanacağız ümidiyle kendi vergi borçları, kendi bağkur borçları, kendi motorları, kendi yakıtları, kendi giderleriyle maalesef e, kurye mesleğine daha çok kazanma hırsıyla yönleniyorlar. Resmen bizi bir yarış atı misali ölüme sürüklüyorlar. Yani biz artık ölmek istemiyoruz. Biz de bu e-ticaret firmalarının e, oyuncağı da olmak istemiyoruz. Kuryelik mesleğiyle eğitimi olan, bu işi eğitimiyle yapan, bu meslek olarak görülmesini istiyoruz. Şu anda bir mesleki tanımı bile doğru düzgün yok.
Bir yönetmeliği yok, bir kanunu yok, bir yasası yok. Ee, en son çalıştığı firmaya e, yaklaşık üç dört ay önce başladığını biliyorum. Ondan önce de yine e, bir pizzacıda kısa bir süre çalıştığını biliyorum. Yani toplasanız bir iki yıllık bir kurye e, geçmişi yok arkadaşımızın. E, daha önce bir mağazada satış danışmanı olarak çalıştığını biliyorum. Kendisi e, bekardı. E, otuz yedi yaşında genç bir kardeşim, kardeşimizdi. Ka- kardeşi uzun süredir kurye yapıyor. Kardeşiyle birlikte biz yaklaşık dört yıl beraber de aynı bir firmada e, esnaf kurye modeliyle bu e, şeyle çalışmıştık.